Efendim bu maske sizi koruyacak mı zannediyorsunuz? Yağma yok, hayır. O da korumayacak. Yağma yok efendim. Bugün yirmi iki bin kişi açlıktan ölüyor. Bu Birleşmiş Milletler'in resmi açıklamasıdır. Yağma yok. Bugün binlerce kişi sıtmadan ölüyor. Binlerce kişi ağırlığı Afrika'da olmak üzere doktorsuzluktan ve hastanesizlikten ölüyor. Yağma yok. Şimdi siz korkuyorsunuz değil mi? Çünkü bu virüs zengin fakir ayrımı yapmıyor. Papa da rahatsızlanıyor, Kanada Başbakanı da rahatsızlanıyor. Ünlü milyonlarca dolar kazanan futbolcular da korkuyor, sporcular da korkuyor. Siyasetçiler korkuyor. İran Cumhurbaşkanı'nın yardımcısı hastalandı. Kanada Başbakanı eşi şu anda korku içinde. Hepiniz korkuyorsunuz. Zengin iş adamları, artık siz korunamıyorsunuz. Bakın bilim adamları bugüne kadar tedavisini bulamadılar. Hani o kadar ilerlemişti tıp, ne oldu? Niye bulamıyorsunuz? Özellikle benim yaşımdakiler çok daha büyük bir tehlike içindeler. Ben hiç korkmuyorum. Çünkü bunu biz hazırladık efendim. Yıllar yılı hayvanlara işkence yaptık. Hayvanları hayvanat bahçelerine kapattık. Gelsin herkes seyretsin diye ufacık kafeslerde intihar etmesini beceremediler. Taşlara maruz kaldılar. Yunuslar kilometrelerce yüzmesi gerekirken onları aldınız. Yunus eğitim merkezleri adı altında bir yerlere kapattınız. Ufacık havuzlara. Yüzlercesini getirip öldürdünüz. Çünkü niye besleyeceksiniz? Bir tanesi dediğinizi yaptı diye çocuklarla fotoğraf çektirdi, para kazandırdı diye onu bir süre yaşattınız. Yağma yok. Sirklerde o hayvanları yıllarca istismar ettiniz. O hayvanları, ayıları özellikle ısıtılmış plakalar üzerinde müzik dinleterek onları şova hazırladınız. Yağma yok. Şimdi sıra hayvanlara geldi. Bugüne kadar hep tükettiniz. Yeni evler aldınız, yazlık aldınız, belki senede on gün gitmediniz. Yatları aldınız, kürkleri aldınız. Bazen gidip A V M'lere on bin dolar değerinde çantalar aldınız. Etiketini sökmediniz ki herkes görsün diye. Nereye kadar bunlar sizi kurtarıyor musun virüsten? Nereye kadar alışveriş edeceksiniz? İftar yemekleri veriyorsunuz. İftar fakirlerle paylaşmadır, harika bir şeydir. Ama o lüks lokantalarda, lüks otellerde gelenlerin çoğunun oruç tutmadığı ve yiyeceklerinin yüzde yetmişinin çöpe gittiği iftar yemekleri verdiniz. Onlar sizi kurtaracak mı şimdi acaba? Serpme kahvaltı yiyorsunuz. yüzde sekseni çöpe gidiyor. Hiç düşünmüyor musunuz? Bunlar için dünyayı tüketiyoruz. O da sizi kurtaramayacak. Yağma yok efendim. Adım adım hep yok etmeye alıştınız. Hep tükettiniz. Yağma yok. Bakın şimdi sıra hayvanlara geldi. Kuş gribi, domuz gribi. Şu andaki hastalığında büyük bir ihtimalle Çin'de yaşayan ve bir çeşit pullu bir karınca yiyen olan hayvandan yayıldığı söyleniyor. Bakın çare bulamıyorsunuz. Yağma yok. Onlar da insanlardan şu anda intikam alıyorlar. Evlere kapandınız, dışarı çıkamıyorsunuz. Bir metre bile insanlara yaklaşamıyorsunuz. Bu korku niye? Aslında çok da fazla insan ölmedi. Yani şu ana kadar diyelim dört bin kişi ölse, oysa bugün yirmi iki bin kişi açlıktan ölüyor. Onları hiç düşünmediniz ki ama bugüne kadar giderken o lüks lokantalarda altına bulanmış biftekleri yerken hiç o yirmi iki bin kişiyi düşünmediniz. Onlar neler çektiğini düşünmediniz. Bir gün Nijerya'dayım. Arabamız bozuldu. Duruyoruz. İleride bir köpek gördüm. Kaçekçi. Yani açlıktan ölüyor. Almancası Verhungern, İngilizcesi starvation. Arkadaşımdan bir ekmek aldım, götürdüm, verdim. Yiyordu.
beş yaşında bir çocuk koştu. Ağzından geri kalanı yedi ve kendi yemeye başladı. Ama bunları düşünmediniz ki hiçbir zaman. Şimdi niye korkuyorsunuz? Çünkü herkes eşit oldu değil mi? Din adamı Papa diye, Trump diye artık ayrım yapmıyor o virüs. O zaman korkuyorsunuz. Ama bu insanlar ölürken, açlıktan binlerce insan ölürken hiç korkmadınız. Hiç düşünmediniz onları. Evet, belki günün birinde bir çare bulunacak. Aşı olacak. Zenginler, varlıklar, din adamları kendilerini koruyacaklar. İş adamları, o futbolcular, Oscar töreninde şımarık şımarık elbiselerinde kırmızı halıda yürüyen, bir kıyafete bin dolar veren kadınlar kendilerini koruyacaklar. Belki bu virüs Afrika'da veya Asya'nın başka ülkelerinde devam edecek. Siz gene kendinizi kurtarmış olacaksınız ve hiçbir şey aldırmayacaksınız. Hiçbir şey değişmeyecek değil mi? Gene sistem eski sistem olarak devam edecek maalesef.